Tıbbi cihaz sınıflandırması sadece evrak işi değildir. Aynı zamanda kritik bir stratejik karardır. Cihazları, hastalara ve kullanıcılara yönelik potansiyel risklerine göre gruplandırma sürecidir. Bu tek belirleme, bir cihazın ilk tasarım taslağından hastanede kullanımına, evde kullanımına kadar tüm yolculuğunun seyrini belirler. Bunu bir cihazın ömrü için temel bir plan olarak düşünün. Doğru yaparsanız, pazara giden açık ve verimli bir yol oluşturursunuz. Yanlış yaparsanız, sonuçları ciddi olabilir. Maliyetli gecikmelere, düzenleyici cezalara, en önemlisi, cihazın yardım etmeyi amaçladığı kişilere potansiyel zararlara yol açabilir. Riskler inanılmaz derecede yüksek. Peki, bu sınıflandırma neden bu kadar kritik? Çünkü onu takip eden her adım buna bağlıdır. Bir cihazın sınıfı, geçirmesi gereken belirli testleri belirler. Bir üreticinin uygulaması ve sürdürmesi gereken kalite yönetim sisteminin karmaşıklığını tanımlar. Bu erken aşamada yanlış bir dönüş, bir şirketi gereksiz harcamalar ve zaman kaybı labirentine sokabilir. En kötü senaryolarda, yanlış sınıflandırılmış bir cihazın tamamen piyasadan çekilmesi gerekebilir. Bu, bir şirketi felç edebilecek, halkın güvenini sarsabilecek bir harekettir. Bu nedenle sınıflandırmaya ilk günden itibaren titiz bir özen ve stratejik öngörüyle yaklaşılmalıdır. Basit bir bandajı, hayat kurtaran bir kalp piliyle karşılaştırın. Sezgisel olarak farklı risk seviyeleri taşıdıklarını biliyoruz. ABD Gıda ve İlaç İdaresi, Tıbbi Cihaz Yönetmeliği kapsamındaki Avrupa otoriteleri. Bu düzenleyici kurumlar, bu sezgiyi yapılandırılmış bir sisteme dönüştürmüştür. Bu sistem, düzenleyici inceleme seviyesinin cihazın oluşturduğu riskle doğrudan orantılı olmasını sağlar. Düşük riskli bir cihaz nispeten basit bir yolla karşılaşırken, yüksek riskli bir cihaz çok daha yüksek bir çıtayı geçmek zorundadır. Bu risk tabanlı yaklaşım, hızla gelişen bir alanda yeniliği teşvik ederken, halk sağlığını korumak için tasarlanmış modern tıbbi cihaz düzenlemesinin temel taşıdır. Küresel düzenleyici ortamda gezinmek, farklı bölgeler için farklı kurallarla karmaşık bir bulmacayı çözmeye çalışmak gibi gelebilir. İki baskın sistem, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin sistemleridir. ABD'de FDA tıbbi cihazları 3 farklı sınıfa ayırır. Birinci sınıf cihazlar düşük riskli kabul edilir. Elastik bandajlar, dil basacakları, manuel stetoskoplar. Bu cihazlar için düzenleyici gereklilikler genellikle basittir. Pazara giriş için en düşük engeli oluştururlar. Risk merdiveninde yukarı çıktığımızda ikinci sınıf cihazları buluruz. Bunlar hastaya orta derecede risk oluşturur.
İnfüzyon pompaları, elektrikli tekerlekli sandalyeler, bazı kateter türleri. Risk daha büyük olduğu için düzenleyici kontroller daha sıkıdır. Birinci sınıf için gerekli olan genel kontrollere ek olarak, ikinci sınıf cihazlar, genellikle özel kontroller olarak bilinen şeyleri gerektirir. Performans standartlarını karşılamak, daha sıkı testlerden geçmek. Bu genellikle yeni cihazın piyasada yasal olarak pazarlanan bir cihaza eşdeğer olduğunu göstermeyi içerir. Piramidin tepesinde üçüncü sınıf cihazlar bulunur. Bunlar en yüksek riskli ürünlerdir. Genellikle yaşam destekleyici, yaşam sürdürücü implante edilebilir kalp pilleri, yapay kalp kapakçıkları, derin beyin stimülatörleri. Zarar verme potansiyeli önemli olduğundan düzenleyici inceleme en yoğun halindedir. Bu cihazlar neredeyse her zaman piyasa öncesi onay PMA gerektirir. PMA, 510K'den çok daha zorlu bir süreçtir. PMA için klinik deneme verileri dahil kapsamlı bilimsel kanıtlar gerekir. Bir üçüncü sınıf cihazın konseptten hastaya yolculuğu en uzun ve en pahalı olanıdır. Buna karşılık Avrupa Birliği'nin tıbbi cihaz yönetmeliği dört kademeli bir sistem kullanır. Birinci sınıf, ikinci sınıf A, ikinci sınıf B, üçüncü sınıf. Sınıflandırma, yönetmeliğin 8. ekinde belirtilen ayrıntılı kurallarla belirlenir. Birinci sınıf en düşük risk, üçüncü sınıf en yüksek risk. Bir cihazın sınıflandırması sadece bir düzenleyici etiket değildir. Tüm stratejik planınızın merkezi sütunudur. Bu tek belirleme, ürününüzü başarıyla piyasaya sürmek için gereken kaynakları, zaman çizelgesini ve belgeleri belirler. Yüksek riskli cihazlar için bu, en başından itibaren kapsamlı klinik denemeler için planlama yapmak anlamına gelir. Bu denemeler cihazınızın güvenli olduğunu kanıtlamak içindir ve amaçlandığı gibi çalıştığını göstermek içindir. Bu süreç yıllar alabilir ve önemli bir finansal yatırım gerektirebilir. Cihazınızın ABD'de 3. sınıf olduğunu anlamak veya AB'de 2. sınıf B veya 3. sınıf olacağını anlamak, bu uzun vadeli klinik veri gereksinimlerini Ar-Ge bütçenize dahil etmenizi sağlar ve proje zaman çizelgelerinize dahil etmenizi sağlar. Sınıflandırma, kalite yönetim sisteminizi de derinden etkiler. Bir KS, cihazınızın tasarımını, üretimini ve dağıtımını yöneten politikalar, süreçler ve prosedürler bütünüdür. İşler ters giderse, risk yönetimi ve hasta güvenliği özünde, tıbbi cihaz sınıflandırması tamamen riski yönetmekle ilgilidir.
Tüm sistem tek bir temel ilke üzerine kuruludur. Hastaya yönelik potansiyel risk ne kadar yüksekse, bu riski azaltmak için gereken düzenleyici denetim de o kadar büyük olur. Bu süreç, üreticilerin cihazlarıyla ilişkili tüm potansiyel tehlikeleri sistematik olarak tanımlaması gereken kapsamlı bir risk değerlendirmesiyle başlar. Her olası senaryoyu düşünmeleri gerekir. Malzeme vücudun içinde bozulursa ne olur? Yazılım yanlış bir okuma sağlarsa ne olur? Cihaz bir klinisyen veya hasta tarafından yanlış kullanılırsa ne olur? Vücutla temas süresi, kullanım yöntemi ve cihazın amaçlanan amacı bu değerlendirmedeki tüm kritik faktörlerdir. Sınıflandırma yanlış yapıldığında sonuçları vahim olabilir. Bir cihaz, olması gerekenden daha düşük bir risk kategorisinde sınıflandırılırsa, gerekli inceleme düzeyinden geçmeyebilir. Örneğin, 3. sınıf olması gereken bir cihaz, yanlışlıkla 2. sınıfa yerleştirilebilir. Bu, uzun vadeli güvenliğini ve performansını tam olarak anlamak için gereken sağlam klinik deneme verileri olmadan piyasaya ulaşması anlamına gelebilir. Bu gözden kaçırma, hasta güvenliği için doğrudan ve kabul edilemez bir tehdit oluşturur. Titiz bir klinik deneme sırasında yakalanacak bir kusur, binlerce hasta zaten tedavi edildikten sonra ancak keşfedilebilir. Avantajlar ve zorluklar arasında gezinme. Doğru cihaz sınıflandırmasını baştan itibaren elde etmek, pazara giden yolu önemli ölçüde kolaylaştırabilecek bir dizi güçlü avantaj sağlar. Her şeyden önce, daha hızlı ve daha öngörülebilir bir pazar girişi sağlar. Cihazınıza hangi düzenleyici gereksinimlerin uygulandığını tam olarak bildiğinizde, net ve uygulanabilir bir proje planı oluşturabilirsiniz. Gerekli biyo uyumluluk testlerini, performans karşılaştırmalarını ve klinik çalışmaları doğru sırayla planlayabilir, beklenmedik düzenleyici sorular veya daha fazla veri taleplerinden kaynaklanan gecikmeleri önleyebilirsiniz. Bu öngörülebilirlik, yatırımcılara, ortaklara ve gelecekteki müşterilere güvenilir zaman çizelgeleri sunmanıza olanak tanıyarak, ürün lansmanı için güven ve ivme oluşturur. Bir diğer önemli avantaj, daha doğru ve verimli maliyet planlamasıdır. Birinci sınıf bir cihazı piyasaya sürmekle, üçüncü sınıf bir cihazı piyasaya sürmek arasındaki finansal fark çok büyüktür. Tıbbi cihaz düzenlemesinde yükselen trendler. Tıbbi cihazlar dünyası artık fiziksel enstrümanlar ve implantlarla sınırlı değil. Dijital sağlık devriminin ortasındayız ve bu geleneksel sınıflandırma çerçeveleri için yeni ve karmaşık zorluklar yaratıyor. Tıbbi cihaz olarak yazılım veya SaMD, SaMD yapay zeka algoritmaları. Bunlar, fiziksel bir formu olmayan ancak klinik kararlar ve hasta sonuçları üzerinde derin bir etkisi olabilecek ürünlerdir.
Örneğin, kanseri tespit etmek için tıbbi görüntüleri analiz eden bir yapay zeka algoritması, yanlış bir teşhis sağlaması durumunda önemli bir risk taşır. Performansı makine öğrenimi yoluyla zamanla değişebilen ve gelişebilen bir ürünü nasıl sınıflandırırız? Düzenleyiciler bu teknolojik dalgaya ayak uydurmak için çok çalışıyorlar. Hem FDA hem de Avrupa otoriteleri, özellikle dijital sağlık teknolojilerine göre uyarlanmış yeni rehber belgeler yayınlıyor. Riskin tamamen donanım merkezli bir görünümünden uzaklaşıyorlar. Yazılıma özgü faktörleri dikkate alan çerçeveler geliştiriyorlar. Uyumluluk yol haritanız. Üreticiler için 6 adımlık bir rehber. Tıbbi cihaz sınıflandırmasının karmaşık dünyasında gezinmek, net, proaktif ve stratejik bir yaklaşım gerektirir. Geliştirme sürecinin sonlarında ele alınacak bir şey değildir. Bunun yerine en başından itibaren iş stratejinizin temel bir unsuru olmalıdır. 6 adımlık yol haritası sizi yönlendirecek. Bu adımlar maliyetli hatalardan kaçınmanıza yardımcı olur. İlk adım, ürününüzü ve amaçlanan kullanımını net tanımlayın. Bu en önemli adımdır. Cihazınızın ne olduğu, ne işe yaradığı, ele aldığı tıbbi durum, hedef hasta popülasyonu, vücudun hangi kısmıyla etkileştiği. Bu amaçlanan kullanım ifadesi sınıflandırmanın birincil belirleyicisidir. Spesifik ve açık olun, belirsizlik düzenleyici zorluk getirir. İkinci adım, benzer cihazların kapsamlı analizi. Araştırın FDA 510(k) veri tabanı. Araştırın EUDAMED. Benzer cihazlar nasıl sınıflandırıldı? Pazar onayı için hangi kanıtlar kullanıldı? Bu analiz düzenleyici içgörü sağlar. Avrupa'da MDR ek ot kurallarını doğru yorumlamak için karşılaştırmalar önemlidir. Üçüncü adım, hedef pazarları erken seçin. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, dünyanın diğer bölgeleri, aynı cihaz farklı pazarlarda farklı sınıflarda olabilir. Dördüncü adım, kalite sistemi ve klinik gereksinimleri planlayın. Kurun, ISO 13485 uyumlu QMS. Kurun, ISO 14971 risk yönetimi. Yüksek riskli ise klinik değerlendirme ve araştırmayı hemen planlayın. Çalışma protokollerini tasarlamak, klinik alanları belirlemek ve zaman maliyet bütçelemeyi içerir. Beşinci adım, yaşam döngüsü perspektifi benimseyin. Planlayın, piyasa sonrası gözetim. Planlayın, yazılım güncellemeleri. Planlayın, cihaz yönetimi tüm ömrü boyunca. Altıncı adım, düzenleyici ortamı sürekli izleyin. Takip edin, yeni rehber belgeler. Takip edin, güncellenmiş standartlar. Takip edin, gelişen trendler. Bu şekilde uzun vadede uyumlu kalırsınız. Bu ve bunu gibi daha fazla içerik için bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.